Arkadaşlar, bugün Toca Boca World'daki petleri bulmaya çalışacağım. Benim bildiğim birkaç pet var. Yine sizin bildiğiniz petler varsa mutlaka söyleyin. Çünkü ben bazılarını bilmiyor da olabilirim. Burada o kadar çok sesli ki birazcık sesini kısacağım. Sesini kısmadan size çok az ses geliyor. Ya ben size <laughs> sonra bir anlatayım. Sakin kafayla. Şimdi buradan birinci pedimin burada olduğunu görmüştüm. Böyle çıkıp gireceğim birkaç yerlere. Belki videoyu durdururum. Siz sıkılmayın diye. Çünkü şu yükleniyor yazıları çok fazla şey yapıyor. Bu arada telefondan direkt çekmiyorum. Şurada bir uygulama var. Oradan çekiyorum. Saniye sayıyor ya o uygulama. O yüzden şimdi buradan birinci pedimiz buradaydı. Ben kıyafetlerin arkasında görmüştüm. Ona hemen bakmıştım. Dedim ki neden pet bulma videosu çekmiyorum falan dedim. Bunun ne olduğunu armut bir peşim bırakmadı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şişko kıyafeti zannettim ilk başta ama. Benim en sevdiğim maya ve karakter bu. Kendim yapmadım. Buldum. Şimdi birinci pedimiz burada. Aldık, mutlu mutlu kızımız evine dönsün. Şimdi çıkıyoruz buradan hemen. Buradan çıkarken şimdi size bir yere işaret edeceğim. Tamam mı? Ay! Arkadaş. Bir şey diyeyim mi? Her yere boyuyoruz şu an. Var. Neyse, her neyse şuraya gireceğiz. Allah'ım yarabbim, buraya gireceğiz. Evet, şimdi şunları bir silelim. Şöyle güzelce silelim. Ben videoyu durdurup sileyim mi? <laughs> Ben videoyu durdurayım, hatta o alana gideyim. Ben videoyu durdurayım. Ha tamam, gitti hepsi zaten. Buradan nereye gidelim? Şimdi bir dikiş salonu var. Buralarda bir yerlerde bulun bakalım. Şurası, tıklıyorum hemen buraya. Buradan pet bulacağım. Bu arada galiba bir sembol 12 tane mi ne pet falan bulursak şey oluyormuş. Aa, bu tuzu arıyordum. Oha oha. Takma kafalı. Burada bir pet var. Bunu alıyorum. Suratsız bir şey. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ben videoyu durdurayım mı? İkinci pedi, üçüncü pedi bulayım geleyim.
Şimdi üçüncü pedi arıyorum. Yine yükleniyor yazısı. Bu arada tablet kalemiyle oynamıyorum. Normal kendi elimle oynuyorum. Ama galiba yanlış yere geldik. Ben niye hep böyle işim böyle gidiyor? Burada yorumlarım kapalı. Bundan sonra sizden o yüzden yorum istemeyeceğim. Hangi tarafta, nerede falan olduğunu hiç hatırlamıyorum. Şu yengeçli yerde olamaz, değil mi? Başka nerede ped var? Bana öyle söyleyin falan, ben bulayım. Burada var. Hadi bakalım buraya girelim. Burada çok az bulacağımdan eminim. Şu an 3. pedimizi buluyoruz. 12 tane nerede bulacağız? Şimdi burayı falan darmadağın etmiştim. Bu ne? <gasps> Aradığım şey Toca Boca evime koyacağım. Sonra sizlerle birlikte Toca Boca falan oynarız. Burada tatlış var. Şapkasını çıkartamıyorum. Tuvaleti varmış. Bir tuvalete gitsin gelsin. Bakmayın. Tamam. 72 saniyede. Bu da 3. pedimiz. Şöyle koyuyorum. Hop. Ve buradan çıkıyoruz. Umarım videom güzel gidiyordur. Umarım bu seferkini seversiniz. Şimdi konuşmazsam hiç sıkılacaksınız. O yüzden birazcık çok fazla vıdı vıdı yaptığıma şey yapmayın yani. Hiç konuşmazsam bu sefer video bomboş olmuş diyeceksiniz. Burada kimde suç var bilmiyorum. Ama buradan nereye gideceğim bilmiyorum. Buraya giriyorum galiba. Ben bulmuştum bir sürü pet. Video bir başlayınca heyecanlandım ve unuttum 2 saniyede. Videoda ne yapacağım falan filan. Kesin burada vardır ama. Şu yengeçlerin arkasında falan olabilir mi diyor. Bu ne be? Ay, iğrenç. Bir pet burada ne arası? Ay çok güzel bu. Ya arkadaşlar ben buraya ilk defa giriyorum. Arkadaşlar mükemmel. Bayıldım bayıldım. Burası neresi? Tuvalet. Bu kasa galiba. Ya bu adamın kafasında bunun ne işi var? Şimdi Kedi sevmez ki buraya. Ha, balık var. Ye sen şunu. Hadi çık git. Bu ne? Ha, bunu göstermeyelim. Linç yeriz. O zaman çıkalım buradan. Hemen. Şimdi çıkıyoruz. Ben size o pedi bulacağım. Bakın. Bana bir yazın. Bir tane karakter vardı. Morlu bir şey. O neredeyse pet de orada. <gasps> Ya buldum ya nerede olduğunu. Ben 5 saatte salak gibi onu arıyorum. Yemin ederim ya. Burada. Tamam. Burada da çıkmazsa gerçekten ağlayacağım. Artık ağlamak istiyorum. Yükleniyor yazısından sıkıldım. Arkadaşlar burada da mı yok yoksa? Yemin ederim dans ediyorlar. Bunun kıyafeti bende vardı. Hediye gelmişti bir şeyden. Bunu da göstermeyelim. Gene linç yiyeceğiz. Oyunun böyle şeyleri koymasına sinir oluyorum. Hani oynadım bir kere böyle. Çünkü çok linç yedim. Linç yemeden bu hayat olmuyor. Herkes bir kere hayatında linç yemiştir. Hiç linç yemedim diyemezsiniz yani. Afiyet olsun burada linç yediyseniz. Şimdi buradan evet şu kutular ya yine linçlik. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Buradaki bir kutudan almışım onu. Bizim son gideceğimiz bir yer kaldı. Oraya da götüreyim sizi, bitsin gitsin. Çünkü pet bulma videom çok boş oldu. Bunun devamına belki şey eklerim. Ya da farklı bir videoda yaparım, bilmiyorum. Toca Boca şeyine evimi gösteriyorum. Toca Boca oynuyorum falan çekerim yani. Çünkü kendimi gösterdiğimde çok linç yiyorum. Allah bir beyin versin falan diyorsunuz yani. Ben size Allah beyin versin diyor muyum? Hani size beyinsiz gibi davranıyor muyum? Allah herkese bir beyin vermiş. Ben beynimi mesela sizlere eğlendirmek için kullanıyorum. Sizin bana yaptığınız yani hoş mu? Bütün YouTuber'lar bazıları linç yiyor, bazıları çok seviliyor. Yapmayın. Ben Gamze Karta'yı sevmiyorum mesela. Ama linç yemesini de doğru bulmuyorum. Şurayı bir temizleyelim.
Kirli kirli oturmasın petlerim. Burayı güzelce bir temizleyeceğim çünkü neden? Petlerime güzel bir yer olsun diye. Neden temizlemeyeceksin abicim? Şimdi güzelce yapıyoruz. Köpüklü suyuma yeniden bandırıyorum. Hop. Tamam. Tam yeterli. Daha fazla temizlenmiyor. Bir pet orada var bu arada. Şu açılıyor. Bilenler bilir, böyle bir şey çıkıyor, böyle bir şey çıkıyor. Saçma sapan. Şurada ne var? Burada da böyle şeyler var. Burada da böyle şeyler var. Böyle böyle. Buradan bu ne? Bu ne biçim uzaylı kafası? <laughs> Tövbe estağfurullah. Çok komik duruyor. O zaman sıra sıra petlerimizi buraya dizmeye uğraşalım. Geliyorum. Bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Sadece 3 tane mi bulmuşuz? Ve moral bozukluğu peki. Aa, bir tane daha varmış, tamam. Başka nerede var? Bana yazın, ben biliyorum bir yerde. O sandıkların içinde bir tanesinde vardı o sandıkların. O sandık yerine yeniden gideceğim ama o linç yediğimiz yerde galiba. O linç yediğimiz yeri büyük ihtimalle karalarım. Ben alırım kutuyu, çıkarım. Ben videoyu durdurayım. Hemen oraya gideyim geleyim o zaman. Arkadaşlar şimdi yeniden başlattım. Burada linç yediğimiz yerdeymiş tam. 2 tane varmış ya, ben 3 tane falan beklerdim. Ama artık neyse, hayırlısı olsun. Alalım şunları bir. Şu, bakın bu benim en sevdiğim kız. Adını Hazal ya da Defne koymayı düşünüyorum o sarışının. Genelde sarışınlar Defne oluyor. Hazal da çok yakışır gibi duruyor. Ben karar veremedim. Siz yine bana bir yerden yazıp ulaşmaya çalışın. Mesela numaramı vermiştim. Çok istendi diye. Sonra silmek zorunda kaldım. O yüzden bir şeylerle uğraşıyorum. O kadar ısındı ki telefon. Şu an tabletten oynuyorum ama telefon <laughs> diyemez miyim? Şimdi şöyle kaç tanemiz oldu?
Bakalım. Şu. Hı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben mi yanlış saydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Keşke 7 olsaydı. 6 yani daha 6 tane bulacağız. Yuh ama ya. Yuh be. Şimdi ne yapıyoruz? Başka nerede var? Bana lütfen yazın, ağlayacağım. <laughs> Ağlamıyorum. Canım acıdı. Düştüm, düştüm, düştüm. Sanki bir şeyle bir şey yapılıyordu. Dürbünle bir şey mi? Bir şeyle bir şey mi? Pizzayla bir şey mi? Öyle bir şey yapılıyordu. Ben de aslında çok pet vardı. 12 tane falan bulunca araba geliyor sanırım. Bilmiyorum kaç tane bulacağımı. Ama ben bir dürüm ne ya? Dürbün alayım. Bir de şu itfaiye arabasını atınca bunun yerine sünger pamuğu geliyormuş. Nerede? Nerede? Neyse artık. Buradan şimdi ne yapıyorum? Pizza alacağım. Bu video neye döndü ben de anlamıyordum. Şuradan aşağı gidiyoruz. Sus be. Ben videoyu burada bitireyim. Bunun part 2'si gelsin. Bu videoyu çıkayım buradan bir düzenleyeyim. Sizleri çok öpüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Bay bay.